Tabii ki de korkuyorsun yani, korkuyorsun ama yapacak bir şey yok. Kesintisiz 45 dakika yayın. Bebeğini almış kucağında patlatılan köprüden, o tahtaların üzerinden geçmeye çalışıyor. Bağımsızlıklarını ilan eden yapıları tanıyoruz dedi. Dedik ki bu işaret fişeği yani. Zaten ertesi günü falan da hemen bileti aldık. Gece yarısı sabah saat 7 gibi de gittik Zaporijya'ya. Kiev'i biraz daha ayrı tutuyor. Hani orayı biraz daha evi gibi gördüğü için kırıp dökmek istemiyor. Ama Suriye umurunda değil. Kim ölmüş, kim kalmış, hangi bina vurulmuş, ne olmuş, kaç kişi ölmüş umurunda değil. Yani en çok etkilendiğim şey bu metro istasyonlarında kalan ailelerdi. Çocuklu aileler vardı. Onlar beni çok etkiledi ya. Ya o insanlar evlerinden kaçmışlar, gelmişler bombardımandan. Daha savaşın ilk günleri. Apar topar hemen ilk buldukları yere sığınağa sığınmışlar. Neresi o? Metro istasyonu. Yerin metrelerce altında. Ve hava da inanılmaz soğuk. Ya o kadar soğuk ki ya üşüyoruz. İçliğimiz var, üstümüzde montumuz var, şapkamız var, beremiz var, atkımız var, eldiven. Metronun içi de soğuk. Yani o istasyonun içi de soğuk ve orada çocuklar, bebekler yani özellikle onlar beni çok etkilemişti. Yani yiyecek zaten bulamıyorsun. Bir de bebeksin. Hani o bebeğe mama, bebeğin ısınması, o çok etkilemişti beni ya ilk gördüğüm anda. <laughs> Ya çocuk işte her yerde çocuk. Annesi babası bir şeylerin farkında hani savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyor ama çocuk çocuk yani. Çocuklar orada ya üşüyorlar, ağlıyorlar. Yani anlatamazsın ki çocuğa, ne diyeceksin? Yani süt yok. Niye? Savaş var, süt yok. Yani yok. Oynamak istiyor, dışarıya çıkmak istiyor, koşmak istiyor, üşümemek istiyor, evinde olmak istiyor, oyuncaklarıyla olmak istiyor ama yok. Sadece annesi babası bir çanta almış eline öyle bekliyorlar ve şey de belli değil yani ilk başlarda yani savaşın daha yeni sıcak anı ne olacağı belli değil. Yani bir ay mı orada kalacaklar, bir gün mü orada kalacaklar, bir yıl mı orada kalacaklar? Suriye'de belli işte 2010'dan beri, 2011'den beri devam eden 11 yıldır süren bir savaş var. Şimdi Ukrayna'da da benzer bir durum söz konusu. Olur mu? Bu düşündürüyor yani. O yüzden o çocuklar, tabii çocuklara anlatamazsın. Çocuklar her yerde çocuk yani o şeyden, merdivenin boşluğundan, o tekerlekli sandalyeler için yapılan yerden kayıyorlardı. Yani oynuyorlar orada. Ben iki defa gittim Ukrayna'ya. İlk başta Rusya tatbikat bahanesiyle bölgeye askerler sevk etmeye başlamıştı. Tatbikat yapacağız diye Belarus'ta ortak tatbikat vesaire. O zaman bir gittik. Dedik ki burada yani 100 bin kişilik bir tatbikat olmaz. Yani 100 bin kişilik bir tatbikat olursa orada askerler birbirlerini vururlar ya da o kadar çok askeri teçhizatla, araçla, helikopterle bir tatbikat yapamaz. Belli sayıda yapılır bu tatbikat. Yüzlerce, binlerce bir ordu yığamazsınız. Dedik ki burada bir bit yeniği var. Biz bir gidelim bakalım ne oluyor. Gittik. İlk gittiğimizde bir 10 gün falan kaldık orada. Ondan sonra biraz böyle bir sükunete erdi. Dedik geri dönelim. Bu böyle devam edecek herhalde. Böyle bir sinir harbi şeklinde geçiyordu çünkü.
Bir hafta sonra geldik, İstanbul'dayız. Ondan sonra bir gece Putin birden bir karar çıkardı. Dedi ki Donetsk ve Luhansk'taki o bağımsızlıklarını ilan eden yapıları tanıyoruz dedi. Dedik ki bu işaret fişeği, yani bu tanındıysa ya Ukrayna buna cevap verecek ya Putin bir sonraki hamlesini yapacak. Bizim hemen alelacele gitmemiz lazım. Zaten ertesi günü falan da hemen bileti aldık. Gece yarısı sabah saat 7 gibi de gittik Zaporijya'ya. Yani bizim beklentimiz aslında böyle, yani benim beklentim en azından ya da kanalda konuştuğum yöneticilerimizin, müdürlerimizin beklentisi şuydu. Bir bölgede bir çatışma olabilir. İşte Donbas bölgesinde, Donetsk, Luhansk bölgesinde. Çünkü onun yarısı Ukrayna'da, yarısı Rusya ayrılıkçılarının elinde. O bölgede bir çatışma olur. Böyle topyekün bir saldırı olmaz. O yüzden de en yakın yer havalimanı Zaporijya'ydı. Zaporijya'ya indik. Bir gün dedik Zaporijya'da kalalım. Ertesi günü de işte gideriz, duruma bakarız nedir ne değildir. 23 Şubat'ta indik. 24 Şubat'ta savaş başladı. Yani o savaş başladı ama yani her yerden, yani şey yok, sınır yok. O bizim yaptığımız Donbas'a gideriz, işte Mariupol hattı belki sıcak temasın olduğu şey bir anda, yani işte Herson'da saldırı oldu, Mariupol'de saldırı oldu, Kiev'de saldırı oldu, Çernobil'i hemen ilk günden ele geçirdiler, Harkiv'i vurdular, Zaporijya'ya kadar böyle Melitopol, birçok noktada çok yönlü bir saldırı başlatıldı. Öyle olunca bizim de mihmandarım da benim bir terk etti beni. <laughs> Herson'daymış ailesi. Ben dedi ertesi gün işte savaş başladı dedim. Neredesin, hadi gel gitmemiz lazım. Yani sınır hattına gitmemiz lazım. Abi dedi ben dedi gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Herson'a gidiyorum. Niye? Ailem orada. Ailemin yanına gitmem lazım. Kaldık, ne yapacağız? Bizim de bir hareket etmemiz lazım. Şimdi Mariupol'de olan diğer basın mensupları vardı. Onlar böyle Odessa'ya doğru gitmeyi tercih ettiler. Biz de dedik ki ya biz Harkiv'e doğru gidelim. Çünkü ben daha önce de gittiğim için o güzergahları biliyorum. Hani Harkiv olabilir. Hani Harkiv'de bir bakarız duruma. Harkiv'de de işte tanıdıklarımız var. Bizim orada referanslarımız var. İşte bir şekilde araç temin ederiz. Sonrasında savaşın durumuna göre, seyrine göre yola devam ederiz. Bir tane korsan taksi bulduk. Bizi götürdü Harkiv'e. Ama Harkiv yani inanılmazdı. Yani daha savaşın ikinci ya da üçüncü günü ıssız şehir. Ya hayalet şehir. Ya ben onun o önceki halinde görüyordum. Ya en güzel şehirlerden biri. Neredeyse hepsine gittik artık yani orada bütün Ukrayna'nın şehirlerini gezdik. Yani o kadar güzel şehir, o kadar renkli, ışıklı şehir bir anda böyle yani binlerce, yüz binlerce insan böyle yer yarılmış, yerin içine girmiş, kaybolmuş. Yok. Ya bir insan olmaz mı sokakta? Yok. Bir sokak lambası yanmaz mı? Yok. Bir binada ışık olmaz mı? Yok.
İnanılmaz böyle bir şeydi. Hatta orada otel ayarlamıştık biz. Ya parasını ödediğimiz otele giremedik. Ya parasını vermişiz peşin. İnternet üzerinden giremedik o otele. Niye? Otel kapalı. Otel yok, ne yapacağız? Dışarıda kaldık. Taksiye dedik ki bize bir otel bul. O da mırın kırın ediyor biraz. Para istiyor. Fazladan para. Buraya kadar anlaştık diyor. Bundan sonrası daha fazla para. Neyse 4. 5. otelde ancak bulduk bir yer. Orada geceyi geçirdik. Zaten o gece tanklar falan, yani savaşın böyle 2. 3. günü de Harkiv'de tanklar hareket etmeye başlamıştı. Orada geceyi geçirdikten sonra ertesi günü yayın yapıyorduk. Hatta o yayında savaş uçaklarının falan bombardımanına şey olduk, dahil olduk. Böyle denk geldi yayın üzerinde. İnanılmaz bir bombardıman var. Yani böyle topyekün bir saldırı haline girişmiş. Dedik ki burası düşer. Yani burası bir iki güne kalmaz düşer. Bu kadar yüksek dozlu bir saldırı olursa dayanamazlar. Çünkü zaten şehirde kimse yok. Asker sayısı da 3 aşağı 5 yukarı belli. Burası düşer. Ne yapalım? Dedik başkent Kiev'e doğru gidelim. Hani en azından savaş, hani çünkü ilk 2-3 gün içerisinde savaşın biteceği falan söyleniyordu. Rusya Kiev'i alır 3 gün içerisinde, işte bir hafta içerisinde sonrasına bakılır. Biz dedik ki bari Kiev'e gidelim, başkentte duralım, en azından büyükelçilik var ya da eğer Kiev düşecekse, Ruslar gelecekse o Kiev'in düşüşünü yayında gazetecilik açısından bir önemli bir an yani. Orada çekeriz. Tren bileti bulmamız lazım. Arabamız yok çünkü. Dedik ki trenle gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Kara borsadan bilet aldık. Yani Kiev'e doğru gittik o trenle. Sen de gittin zaten trenle, gördün. O hızlı tren normalde ama yavaş gidiyor yani. 30-40 kilometre hızla gidiyor. Çünkü onlar da kontrollü, tedbirli gidiyorlar. Harkiv'den Kiev'e gittik. İyi ki de gitmişiz. Neden iyi ki diyorum? Ertesi günü sabah saatlerinde Harkiv meydanını, Özgürlük Meydanı'nı vurdular. O füzenin düştüğü bir görüntü var. Tam böyle meydana düşüyor. Yani o gün biz gitmemiş olsak ertesi günü muhtemelen biz orada yayın yapıyoruz. Yani ya başımıza düşecek, ya yanımıza düşecek, ya öncesinde düşecek, oraya çekmeye gideceğiz, ya sonrasında düşecek, yine çekmeye gideceğiz ya da biz yayın sırasında düşecek. Artık başımıza ne geleceği belli değil yani. O yönden ondan sonra Kiev'e gittik. Zaten Kiev'e de yine ilk giden ekiplerden biriydik. İlk gitmemizin de avantajı oldu. Hani biraz daha olayları daha hızlı ve seri bir şekilde görmeye başladık. Bir de Kiev'e gittik. Gider gitmez sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş. Otel görevlisi kapıyı kilitledi üzerimize. Adamla şöyle anlaşıyoruz. Hani biz dedik ki bir hafta kalacağız. En az bir hafta biz burada kalacağız. Dedi ki yok, bir hafta kalamazsınız. Niye? Parasıyla değil mi kalacağız? Bir gün bir gün. Niye bir gün bir gün? Çünkü diyor yarın diyor Ruslar gelirse diyor ben diyor oteli bırakır giderim diyor. Sen diyor yarın sabah diyor kalacağını söyle bana diyor, parayı ver diyor, peşin para alıyorum diyor, parayı ver. Kalacaksan buradayız. Ertesi günü ne olacağını ben de bilmiyorum diyor. Bugün açığım ama yarın kapatabilirim. Ertesi günü kapatabilirim. Savaşın durumuna göre kapatabilirim falan yapıyor. Biz orada mesela bir de direkt böyle Sokağa çıkma yasağı geldi, marketler kapalı, alışveriş yapamadan daldık şeyin içerisinde. 2 gün orada mesela Zaporijya'dan şey almıştık, bir Türkmenistanlı kuru yemişçiden böyle hurmayla fındık almıştık, ayıptır söylemesi. Onları yedik yani Harkiv'de de onu yedik, <laughs> Kiev'de de onu yedik. Yani 3 gün boyunca onu yedik. İnanılmaz sıkıntılıydı. Neyse sonrasında en azından yasak bitti, markete gittik. İşte bulabiliyorsak su bulduk, ekmek bulduk, peynir, zeytin, öyle geçti yani tam 33 gün geçti orada. Çalışma saatlerimi söyleyeyim sana. Sabah saat 8, gece 2 çalışma saati. Yani gece 2 derken şey oluyor. Olaya göre uzuyor yani 2.40'da da bitiriyoruz. Yani 3'e doğru da bitiriyoruz. 2.30'da da bitiriyoruz. Yani 2.10'da bitirmiyoruz. Zaten ilk başta savaşın o en başından itibaren sürekli yayın odaklı gidildi. Yani bütün televizyonlarda, yerli, yabancı, dış basında da işte CNN International, BBC, El Cezire vesaire. Bütün hepsi aynı şekilde. Yani biz de oradayız. Şimdi yayın yapıyorsun ve yayınlar da şey değil, hani kısa değil. 10 dakika, 15 dakika ya şeyde Irpin'de bir yayın yaptık. 45 dakika yayın yaptık. Hiç kesintisiz. Kesintisiz 45 dakika yayın anlatıyorsun ve şey hani görüntünün de devamlılığı var. Hani şey değil, ne anlatıyorsun diye ya 45 dakika düşünüyoruz. 45 dakika ne anlattım? Ama orada devam eden ilginç olaylar var. İşte oradan biri bebeğini almış kucağında patlatılan köprüden o tahtaların üzerinden geçmeye çalışıyor. Biri köpeğini kucaklamış, geçmeye çalışıyor. Biri annesinin elinden tutmuş, geçmeye çalışıyor. Biri tekerlekli sandalyeyle gelmiş, geçemiyor. Askerler tutuyor, karşıya geçiyor. Biri koltuk değneğiyle gelmiş, o geçiyor. Yani inanılmaz kötü bir manzara vardı. Orada yani 45 dakika yayın yaptık. En sonunda yayınımız kesildi yani hattan dolayı bir kesildi. Yayını kesmek durumunda kaldık. Yani kesilmese gidecek yani o görüntü çünkü devam ediyor. O görüntü bitene kadar devam edecek. Çünkü ya yüzlerce insan var, geliyorlar. O insanların gidişi, yürüyüşü enteresan. Niye? Kaçıyorlar. Savaş çünkü bombardıman başlamış ve görüyorsun yani insanlar o köprüden geçmeye çalışıyorlar. Hemen arkasında böyle sayıyorum ben işte 4 tane duman çıkmış, 5 tane, 6 yeri vurmuşlar ve sesleri duyuyorsun. Bir tarafta yanında uçak savar füzeleriyle gelen askerler var. Ona bakıyorsun ya bu adam buradaysa ya demek ki hedefi gördüğü zaman ateş edecek bu adam. Ya öyle turistik geziye çıkmamış orada yani önlemini almış. O geziyor, bir bakıyor, havada biraz böyle şeydi, bulutlu bir havaydı. Ya çok sıkıntılıydı yani o ilk başlarda. Biraz daha normalleşti en azından bu müzakere olabilir ihtimali üzerine biraz daha normalleşti. Tabii ki de korkuyorsun yani korkuyorsun ama yapacak bir şey yok. Yani şöyle bir şey yapacak, ne yapabilirsin ki? Yani füze geldi, tamam, düştü. Yani o 5 milyon kişi içerisinde birini bulabilir. O kişi ben olabilir. 5 milyonda bir ihtimal ya da 1 milyonda bir ihtimal olabilir ihtimal. Ya biraz da az çok tanıyorsun beni. Yani çok böyle heyecanlanan bir insan değilim yani böyle <laughs> heyecanlı bir insan değilim yani biraz daha soğukkanlı, sakinlik ama işte bu gibi yerlerde bunun avantajını görüyorsun. Yani çok sakin kalıyorsun, çok soğukkanlı kalıyorsun, çok böyle daha olaylara realist bakabiliyorsun. Şimdi orada panik yapsan ya da farklı bir şekilde korksan belki mantıklı düşünemezsin. Ama bakıyorsun mesela bir de işte o eskilerin vermiş olduğu bir alışkanlık var. Şöyle mesela Füzenin sesinden kullanılan mühimmatın ne olduğunu anlıyorsun, tamam mı? Yani şimdi füze atılıyor. İşte bu füze, işte çok namlulu roket atar atıyorlar mesela. Roket atıyorlar. Ha, bu roket şu demek oluyor. Yani bu düşman unsurları ya da karşı unsurlar diyelim uzak bir mesafede. Ama mesela havan topu atışını duyduğun zaman demek ki burnumuzun dibine kadar gelmiş durumdalar. Yani havan topu sesini duyduğun zaman, füzeyi duyduğun zaman ya da farklı silahları, mühimmatların kullanıldığı alanları duyduğun zaman ona göre önlem alıyorsun. Mesela o havan topu sesini duyduğun anda ha dedik gelmişler. Ya bu havan topu en fazla 2-3 kilometre, hadi 5 kilometreye kadar atılabiliyor. Ya demek ki 5 kilometreye kadar <laughs> gelmişler yani. Önce roket atan adamlar şimdi havan topu atıyorlar ve havan topunun da şeyi yani şöyledir. Hedef atmazsın. Yani böyle karambole atarsın yani herhangi bir yer, işte karşı askerlerin ilerleyişini engellemek amacıyla ya da sen bir atak yapacaksan onları işte bertaraf etmek ya da onları durdurmak amacıyla böyle döversin belli noktaları, arazileri. Yani sakin kalmak <laughs> en önemli avantajımdı benim bence. Suriye ile kıyaslamayı tercih ediyorum daha çok. Çünkü unsurlar, yani Suriye'de de saldıran unsur Rusya'ydı. Hatta şimdilerde o Suriye'yi, Halep'i, İdlib'i yerle bir eden komutan Ukrayna'nın o savaştaki Putin'in görevlendirdiği komutan oldu. Şimdi ve hemen ilk yaptığı işte Kramatorsk'ta bir tren istasyonunu vurulmasını sağladı. Yani şöyle bir mantık var. Önceden şunu düşünüyordum. Ya Kiev zaten Putin açıklamalarından da onu anlıyorsun. Putin diyor ki Ukrayna halkı diye bir halk yok. İşte biz onu işte Stalin kurdu ya da işte bilmem ne kuruldu zamanında Rusların sayesinde böyle bir devlet kuruldu. O Ukrayna'yı, Kiev'i kendinden görüyor. Yani kendi eviymiş gibi görüyor. Kendi eviymiş gibi gördüğü için de çok fazla bombardımana girişmedi. Başkent özelinde söylüyorum ama tabii diğer bölgelerde, Mariupol'de ya da farklı Herson'da, Melitopol'de, Harkiv'de daha şiddetli bombardımanlar yaptı. Ama mesela Suriye'de öyle değil. Suriye'de şöyle bir talimat var gibi sanki, yani bütün savaş uçakları Halep'te ya da İdlib'de tek bir tane sağlam bina kalmasın. Hepsini vurun. Ya böyle bir mantık var ki sen de gittik, geldik, beraber de orada bulunduk. Ya bir tane sağlam bina olmaz mı Suriye'de? Bir tane kurşun isabet etmemiş, bir tane bomba isabet etmemiş bina olmaz mı? Yok. Ya inanılmaz ya. Oraya baktığın zaman daha sert, daha agresif bir bombardıman görüyorsun. Şimdi bu tarafa bakıyorsun. Kiev'i biraz daha ayrı tutuyor. Hani orayı biraz daha evi gibi gördüğü için kırıp dökmek istemiyor. Yani orada bir yaşam alanı oluşturmak istiyor ama Suriye umurunda değil. Kim ölmüş, kim kalmış, hangi bina vurulmuş, ne olmuş, kaç kişi ölmüş umurunda değil. Şimdi oradaki komutanın Ukrayna'ya atanması oradaki savaşın da değişeceği anlamına gelebilir. Orada daha ciddi sıkıntılar yaşanabilir yani.
Yani en çok etkilendiğim şey bu metro istasyonlarında kalan ailelerdi. Çocuklu aileler vardı. Onlar beni çok etkiledi ya. Ya o insanlar evlerinden kaçmışlar, gelmişler bombardımandan. Daha savaşın ilk günleri. Apar topar hemen ilk buldukları yere sığınağa sığınmışlar. Neresi o? Metro istasyonu. Yerin metrelerce altında.